Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynadığımızı bilmiyorum. Böyle tuhaf bir oyuna girdim. Aslında çok da tuhaf da demeyelim de ayıp olmasın. Arkadaşlar böyle bir oyun buldum. Bu da arkadaşlar Brookhaven oynayanlar bilirdir zaten. İsmini bilmiyorum. Şöyle P K V Oya gibi bir şeydi arkadaşlar. Zaten ben videonun e, ismini koyarım. Şöyle buradan zıplayabiliyorduk. Arkadaşlar ben zaten oyunu az çok biliyorum. Oynadığım için az çok biliyorum arkadaşlar. Yani o yüzden aa BirAcemi şunu biliyormuş ya. Aa BirAcemi bunu yapıyormuş ya falan demeyin yani. Biliyorum çünkü oyunu. Çalıştım da geldim. Şöyle oyunun sesini de birazcık açayım. Siz de duyun. Şöyle. Birazcık açtım. Çok mu oldu? Dur birazcık kısayım. Arkadaşlar kıstım birazcık. Yani oyunu böyle. Arkadaşlar hemen ev kiralayalım. Başla evlerden birincisi dolu, ikincisi dolu, üçüncüsü dolu, dördüncüsü dolu, beşincisi dolu deyin. Hemen gidelim. Bu evi almak istiyorum. Evet. Buradan yeni gelen bir ev var. Hemen bunu alıyorum arkadaşlar. Bakalım az çok tarzı güzel bir eve benziyor. Yani ev güzel. Yani kötü demeyelim de şimdi eve. Abi ev çok küçük yalnız ya. Ev çok küçük. Ev güzel ama çok küçük. Yani çok sıkışık. Arkadaşlar ev çok küçük ya. Ben evi değiştirsem mi? Ev çok küçük çünkü. Evi değiştirelim arkadaşlar en iyisi. Bu ne ya? Ev çok küçük. Neyse evi değiştirelim arkadaşlar, boş verin. Evi değiştireceğim. Bu olsun. Evi siliyorum. Evet silmek istiyorum abicim. Yeni evim. Alıyorum bunu. Tekrardan. Şuradan uçan ev alacağım. Uçan ev. Evet uçan ev daha iyi arkadaşlar. Uçan evin böyle bahçesi var. Hemen girdim. Balon tutuyor bunu. Bir balon tutuyor. Abicim tam ortasına geldim de. Arkadaşlar oyunda böyle kendi karakterlerinizi yapabiliyorsunuz. Oyun güzel. Yani Açıklama yani arkadaşlar oyunun ismini ben dediğim gibi videonun alt kısmına yazarım. Siz de oradan rahatlıkla oynayabilirsiniz. Benimle oynamak isteyenler varsa benimle böyle oynayabilirsiniz. Çatıya nasıl oturuyorum? Çok saçma değil mi? Burada oturak yok ki. Ana, çatıya oturuyoruz. Bakın arkadaşlar, ben söyleyeyim, bu güzel. Gerçekten ben bu evi beğendim. Televizyonu açacağım. Televizyonda az çok bir şey var. Ama kapatacağım ben. Boşuna tasarruf harcamayalım. Şu an evi kilitleyelim şöyle. Şöyle kaçınalım. Bir bakalım şu evlere. Aslında ben bunu görmüştüm böyle bir yerde. Kitap var. Aynen, ben böyle az çok bir yerde görmüştüm. Yani bir videoda izlemiştim arkadaşlar. Böyle böyleydi işte. Yatıyoruz, uyuyoruz böyle. Abi ben nasıl yatıyordum? Bir bakayım. Tam böyle, tam böyle daha rahat. Ya kalkarım oğlum, bak. Arkadaşlar ev bana gene sorarsanız abicim ben kendi evlerimi tutacağım yani. Yok, ben bana göre bunlar uygun değil. V I P evleri alamayacağım çünkü onlar çok pahalı. Ben her zamanki evimi tutacağım abicim. Ben kendi evimi tutarım abi her zaman. Sil evi. Evet. Buraya sahiplenmek istiyorum. Nerede sahiplenebilirim? Aa, buradan. Hemen seçiyorum. <sighs> Abicim benim yeni evim bu. Bu daha güzel. Arkadaşlar aslında ev. Bu benim evim. Gerçekten bu benim eski evim. Hemen gidelim. Süpermarket nerede? Süpermarkete gideceğim ben. Arabamızı çıkartalım. Nerede araba? Araba. Bu tarafa çıktım. Hemen süpermarketi arayacağız arkadaşlar. Şöyle. Gidelim bakalım. Süpermarket neredeymiş? Arkadaşlar ben oyunu çok bilmediğim için zaten mağazaların yerlerini de bilmiyorum. Ama şu küpler var ya, demin bastığım küpler. İşte onların yerlerini biliyorum. Şöyle birazcık gidelim. Aa, dur, arkadaşlar ben bir şey unuttum. Bekleyin. Hemen alacağım, bekleyin.
Banka soygunu yaparız falan. Onun için arkadaşlar bunları alacağım. Banka soygunları için bence çok iyi bir karar. Şöyle kendi şey üstteki kendi şey, aha ben niye süpermarkete gittim ki? <laughs> Abicim benim malzemelerim vardı. Dur evimize dönelim. Eve gittim. Evime geldim, gittim, geldim, gittim, bitti, gitti, gitti. Azıcık piyon, piyano çalacağım. Dur şöyle. Tam yeter bu kadar. Hmm. Uyku tulumu dışarıda olur ya. Uyku tulumu dışarıda olur. Dur, evimin neresine koyayım bunu? Gece dışarıda uyumak istediğimde tam burada. Hayır abi. Hayır. Burada olmasın. Bunu alacağım ben. Uyu. Abicim böyle mi olur uyku tulumu ya? Uyku tulumu oğlum. Düzgün uyku tulumu verin bana. Bu ne biçim uyku tulumu? Bana düzgün verin. Ama mangal da yaparız abicim, mangal da alalım. Neyse şuradan bir tane uyku tulumumuzu şuraya koyacağım. Abicim düzgün koyabilir miyim şunu? Şuraya koyacağım daha. Abicim buraya değil, şuraya. Dur, önümün hizasında olsun. Abicim bu ne ya? Şuraya düzgünce koyabilir miyim? Şuraya, şuraya. Abicim bak. Ha şöyle ya. Dur. Böyle değil. Şöyle. Yok abicim şöyle ya. Şöyle. Şuraya abicim. Şuraya. Şöyle. Evin içine değil. Evin içine ettin ya. Abicim. Düzgün kayar mısın şuradan? Ya ben mi ittireceğim ya illa?
Şöyle şuraya abicim düzgünce. Ya bak. Kaldırır mısın şunu? Şunu kaldırabilir misiniz? Şuraya doğru düzgün bir mangal yap koyacağım. Heh tamam. Şöyle yap. Isınacağız da. Böyle yatacağım, böyle geceleyin istediğim zaman dışarıda uyuyacağım. Telefonum var, tabletim var. Tablette mi konuşacağız ya? Aa, tablet. Tableti niye alamıyorum? Aldım. Bırakalım. Şöyle burada çöp kutusu var. Başka, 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 başka. Partici mi var ya? Partici yap. Kerem koyuyorum ismini. Dur, parti ismi mi? Şöyle Kerem yazdım. Kerem. Evet, partici. İlk ben partici oldum. Evet, parti evi benimki. Bakayım. E, parti evi benimki değil ki. Süslü değil. Evi süsleyeceğiz. Neyse boş verin. Belki de geceleyin yapacağız. Hmm, ne yapalım o zaman? Mangal, mangal yapalım ya. Mangal yapalım bir kere. Oo arkadaşlar bakın. Bir, bir şey oldu. Aslında güzel. Neyse bırakalım bunu. Ne yapalım o zaman? Hmm. Allah! Mangal uçtu. Uçan mangal. <laughs> Döndüğüm yerime koyacağım abicim. Yok abicim. Şura. Yemin ederim içine etti ya buranın. Şöyle. Heh, mangal yapıp buraya koyuyorum. Abicim bir uçan mangal vardı, bir de hareket eden mangal mı olurmuş? Bak şöyle şuraya düzgünce şu mangalı koyacağım abicim ya. Şöyle. He? Abicim düzgünce ilk defa yap, yap olduğunu gördüm seni. Teşekkürler ya.
Ben seni şimdi ne yapacağım? Patla bakayım sen. Patla bakayım. Mangalı, mangalı yok ettim. <laughs> Abicim mangalı yok ettim ya. Ya ne bileyim, beni çok kızdırıyordu. Aha bak bunun gibi. Hah. İçine edeceğim seni şimdi. Nereye koydum? Abicim uyku tulumunda patlamasın. Heh. Tam şuraya bir tane dinamit koyacağım. Bunu gece uyuduğum zaman böyle patlatacağım. Ve bana bir şey olmayacak. Patla bakayım. Aa, acaba böyle evin çatısına çıkabilir miyim? <laughs> Acaba aslında ben böyle songuncu olurum. Ne yapacağımı düşünün arkadaşlar. Yani benden günah gider abicim. Arkadaşlar hemen şu eklemelerimi güzel bir ekleme yapıp videomu bitireceğim. Ee, kemer olarak şunu çıkartalım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir diyeceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.